Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir bitki tanıtımı, bahçe işleri videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere bahçemizde, evimizin girişindeki boru çiçeğini tanıtacağız. Adı boru çiçeği, acem borusu, trompet çiçeği, borozan çiçeği, çan çiçeği gibi değişik adlarla adlandırılan bu sarmaşık bitkisini size tanıtacağız. Önce bir tane çiçek kopartalım. Şöyle yakın planda incelemeye çalışalım. Bakın şu şekilde çan gibi bir görüntüsü vardır. Bu çiçeklerin çok fazla poleni olduğundan dolayı arılar üzerinde çok fazla bulunur. Bakın üzerinde hala arılar, akşamın dar vakti olmasına rağmen şu anda arılar gezmekte. Evet. İşte arıları da görüyorsunuz. Sürekli içerisindeki polenleri alırlar ve buradan, bu çiçeklerden nektar toplarlar. Gerçekten çok verimli bir çiçektir arılar için de. Arılığın yakınlarına dikmekte fayda var bu sarmaşık bitkilerini. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, arılar bu çiçeği çok seviyor. Çünkü içerisinde bol miktarda polen buluyorlar ve nektar buluyorlar. Polenleri ayağına toplamış, kovanın yolunu tutacak. Bakınız muhteşem görüntüleri vardır. Genelde renkleri turuncudur ama az bulunmakla birlikte sarı, pembe, yavru ağzı, somon rengi ve bordo renklerinden de bu sarmaşık bitkilerini bulabilirsiniz. Ama en çok tercih edileni ve en çok piyasada bulunanı bu turuncu renkli olanlarıdır. Şimdi çiçeğimizi yakından inceleyelim. Şöyle açalım biraz. Bakın içeride hem polen var hem de erkek ve dişi çiçeğin organları var. Bu çiçek bir süre geçtikten sonra ve artık döküldükten sonra şu şekilde dibinde bir tohum ortaya çıkacak. Şurada bir tohum ortaya çıkacak ve o tohumdan bitki çoğalabilecek. Şimdi biraz geçmiş ve tohumu olgunlaşmış bir çiçeği gösterelim size. Bakın bunlar dökülmüş çiçekler. İşte şu çiçeklerin en altında gördünüz mü? Şu da bu bitkinin, bu sarmaşığın tohumudur. Bu tohumu da çimlendirebilirsiniz. Kolaylıkla çimlenir. Ne zaman çimlenir? Eğer ki siz bunu sonbaharda ekerseniz kış boyunca soğuk katlama diye tabir edilen o soğukta bekleme zamanı geçtikten sonra baharla birlikte hızlıca çimlenir ve büyümeye başlar. Ama tabii ki tohumdan çimlendirme yerine çelikten köklendirme uygulaması da yapabilirsiniz. Biz çok farklı zamanlarda farklı yerlere çelikten köklendirme şeklinde bu bitkimizi çoğalttık. Komşuların bahçesine, kendi bahçemizin değişik yerlerine bu sarmaşık bitkisinden çoğalttık, dağıttık. Bakın şöyle yapraklarını da biraz inceleyelim. Şöyle bir yaprağı vardır. 9'lu veya 11'li. Bakın şöyle yaprakları vardır. Güzel bir gölgeliktir aynı zamanda. Güzel bir kapatıcıdır. Ve böyle bitki coştuğu zaman her tarafa kol atar. Kollarının uçlarında da bu şekilde çiçeklenme alanı ortaya çıkar. Bir süre sonra çiçek açmaya başlar. Mesela bu çiçekler burada 3 gün 5 gün burada durdu. Bunlar döküldü, bunlar açtı. Bunlar döküldü, şunlar açtı. Bunlar döküldü, bunlar açtı. Yani çok uzun süre bu bitki çiçekli kalır. Biz Akdeniz iklimindeyiz. Mayıs ayında açmaya başladı. Eylül ayına kadar sürekli üzerinde çiçek olacak. O kadar uzun süre çiçek bulunur ve etrafını güzelleştirir. Peki bu bitki hakkında biraz bilgiler verelim arkadaşlar. Bu bitkinin ana vatanı Güney Amerika'dır. Güney Amerika'da buna benzer çok çeşitli bitkiler bulunmakla birlikte en meşhuru trompet çiçeği olarak da adlandırılan bu sarmaşık bitkisidir. Dünyaya Güney Amerika'dan yayılmış, bazı kaynaklarda ana vatanının Afrika veya buna benzer başka bitkilerin ana vatanının da Çin olduğu yazılı. Çok da önemli değildir ana vatanının neresi olduğu. Biz bitki hakkında bazı bilgiler verelim. Bu bitki Her türlü iklim şartlarına uygun, rahatlıkla yetişebilir. Karasal iklimde kışın yapraklarını döker. Bahar geldiği zaman o yörenin baharı ne zaman gelirse artık. Bu bazen Mart ayı sonu olur, bazen Nisan olur, bazen de Mayıs gibi olur. Artık oraya, o yöreye bahar ne zaman gelirse yaprakları yeşillenir ve bir süre sonra da bu şekilde çiçek açmaya başlar. Bu bitki arkadaşlar soğuğa ve sıcağa oldukça dayanıklıdır. Çok az bakım gerektirir. Sık sulama ihtiyacı yoktur çok fazla. Elinizden geldiğince suyunu da ihmal etmezseniz güzel bir bakımla ortalama bir toprakta rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Hem evinizin kenarlarında hem balkonunuzda çok güzel bir bitki tercihidir. Tırmanıcı ve yayılıcı bir özelliğinden dolayı böyle ipe veya tele veya böyle bir işte ağdıracak bir yer olması lazım ki oraları böyle kaplasın. Bakın normalde bizim burası çok fazla belli olmasa da şuradan aşağıdan bir görüntü alalım. Bakın bizim burası demir sınırımız. O demirlerin üzerine zamanında bu bitkiyi dikmiştik. İki kök halinde dikmiştik. Buradan böyle kapladı, her tarafa yayıldı. Bu bitkinin şöyle de bir özelliği var. Duvara yapışıyor arkadaşlar. Sarmaşık bitkilerinin bazılarında bu özellik vardır. Trompet çiçeğinde de, acem borusu çiçeğinde de bu özellik net bir şekilde var. Böyle bitki duvara yapışıyor, yapıştığı yerden devam edip gidiyor. Şimdi size o örneğini göstereyim. Bakınız burası bizim duvarımız ve bitki kendi kendine duvara yapışarak ilerliyor. Hiçbir şekilde biz bir işlem yapmadık ama bakınız şuralarda köklenme alanı olur. Belli alanlarda köklenme alanı olur. O köklenme alanından biraz böyle kök çıkar. O kökler duvara yapışarak böyle bitki yukarıya doğru herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadan duvardan yürür gider. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Eğer ki buraya hiç ellemediniz ve bu bitkiyi duvarı komple kapladı, duvarın boyasının dökülmesi veya aşırı nem dolayısıyla bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Bundan dolayı da çok fazla tercih edilmez bitkinin duvardan ilerlemesi ve evin dış yüzeyini kaplaması. Bakın arkadaşlar, geçmişte bu bitki şu duvarı komple kaplamaya başlamıştı. Şu gördüğünüz parçalar var ya, acem borusu çiçeğinin parçaları. Biz ulaşabildiğimiz yere kadar kestik. Ta çatıya çıkmıştı. Bakın şu kuru dallarda yine bu acem borusu çiçeğinin dalları. Biz zamanında onu kesmiştik. Tabii bu sefer de başka bir sarmaşık bitkisi oraya çıkmış. Bu sefer de sarmaşık Yasemin oraları kaplamış. Oraları yine budamak gerekecek.
Dedik ki bu bitki her iklim koşullarında yetiştirilebilir. Güneş alan bir yer olması gerekir. Bizim burası yarı güneşli, genelde gölgeli bir pozisyonda ama buna rağmen yine çok harika bir görsel güzelliğe ulaşıyor. Özellikle yaz aylarında. Peki acem borusunu nasıl çoğaltabiliriz? Kısaca ondan bahsedelim. Şu yere dökülmüş olan tohumlarından çoğaltabilirsiniz. Biraz evvel gösterdiğimiz tohumlardan çoğaltabilirsiniz. Bunu toprağa ekersiniz ve bunun çimlenmesini beklersiniz. Peki başka nasıl çoğaltabilirsiniz? Bizim en çok yaptığımız şekilde size de tavsiye ederiz. Hemen onu gösterelim. Çelikten köklendirme uygulaması yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bir uygun çelik alalım. Bakın şu şekilde taze bu seneki sürgünlerden değil de önceki sene sürgünlerinden kalın olan yerlerden bir parçayı kesersiniz. Bakın şuralar var ya, buralar köklenme alanıdır. Toprağın içerisine girdiği zaman buralardan kök çıkar. Toprağın yüzeyinde kalacak olan diğer gözden de filiz çıkar ve bu şekilde köklenme gerçekleşir. Bir tane daha yapalım. Toprağa ekilecek yeri mesela ben buradan kesersem çelik uygun olmaz. Çünkü niye? Burada herhangi bir göz yok. Şurada göz var, yani filizlenme veya köklenme alanı var. Oraya yakın bir yerden kesiyorum. Burası toprak altında kalacak. Şurası da yine filizlenme ve köklenme alanı. Şu iki çeliği köklendirmeye çalışacağız. Şöyle örnek bir saksımız var. Bu saksımıza delik açtık. Çelikleri yerleştirdik. Sanırım şu ikinci göz fazla olacak. Biraz fazla uzun geldi. Keselim. Eğer mümkünse bulabiliyorsanız şu kestiğimiz alanı bir aşı macunu veya sakızla veya mumla kapatabilirsiniz. Yani bu aşı macununu bulamazsanız çok da önemli değil. Dediğimiz gibi çok nazlı bir bitki olmadığından dolayı kapatmasanız da yine köklenecektir. Hemen bir can suyu verelim. Bu çelikler yaklaşık 1,5-2 aylık bir süre içerisinde köklenecek ve yeni filiz vermeye başlayacak ve yeni bir acem borusu çiçeğimiz oluşacak. Biz çelikten köklendirme yöntemi ile acem borusu sarmaşığını çokça köklendirdik. Şimdi birkaç tane örneğini gösterelim size.
Bakın bizim bahçe demirini komple kapladı. Çok güzel bir kapatıcıdır Acem borusu çiçeği. Şuraya bakalım. Bakın bizim çiçekten, bizim sarmaşıktan buraya bir iki tane çelik koymuştum. Çelikler tuttu. Yaklaşık 2 veya 3 senede bu hale geliyor. Kocaman bir görüntüsü oluyor. Buraya şöyle bir çelik koymuştuk arkadaşlar. Şu kadar bir uzunluğunda çelik toprağa soktuk. İlk suyunu verdik. Ondan sonra da karışmadık herhangi bir şeye. Kendi kendine köklendi, filiz attı sağa sola. Kocaman bir çiçek sarmaşık haline geldi. Bir de şuraya bakalım. Bakın bu demirin kenarlarına da yine bir iki tane çelik koymuştuk. Bunlar köklenmiş. Bu arada begonvil çiçeğimiz de çok harika görsel bir güzelliğe ulaşmış. Bakın arkadaşlar, komşumuz bu sene bahçesini sürdürmüştü. Şimdi bu çiçek biraz zamanı geçtikten sonra tohumu olgunlaştı ve yere döküldü. Toprağın üzerinde duruyor. Toprağın bir şekilde altına gittiği zaman bu tohum da çok büyük bir ihtimalle köklenir. Bakınız işte şekil A'da gözüktüğü gibi tohumdan da bu sarmaşık bitkisi rahatlıkla köklenebilir. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Bir de onu gösterelim. Böyle sevdiğiniz, beğendiğiniz nazik ağaçların diplerine dikmemenizi tavsiye ediyoruz. Bakın buraya da bir tane çelik dikmiştik. Kökü orada. O çelikten böyle kocaman bir hale geldi. Ama bakınız bu bitki yayılıcı bir özelliği olduğundan dolayı portakal ağacının içine girmiş. Yani böyle ağaçlara yakın bir yere dikmek çok uygun değil. Ağaçları böyle kaplar ve ağacın büyümesine mani olabilir. Şimdi size çok ilginç bir örnek göstereceğiz. İşte bakın size güzel değişik bir örnek.
Yok ben dur tamam.
Bakın kocaman ağacı komple kaplamış bir boru çiçeği.
Telefonunu almamışsın. Sen onu almasan bulamazsın.
Yine aynı şekilde başka bir örnek. Ağacı komple kaplamış ve ağacı kurutmuş. 10-15 metre yüksekliğe kadar çıkabildiği söylenmekte bu boru çiçeklerinin. Evet, bunu da söylemiş olalım. Ağaçların yakınlarına çok fazla dikmemek lazım. Ama böyle bir kaplayacak bir demiriniz varsa, teliniz varsa en güzel tercih acem borusu çiçeğidir. Hem çiçek hem sarmaşık çok güzel kaplar, görsel bir güzelliği vardır. Yeşili de güzeldir, çiçeği de güzeldir. Size güzel bir tercihtir.
Yine bakınız evimizin girişinde de çok güzel açmışlar. Harika bir görüntü. Bakın bu da bahçemizin diğer tarafındaki acem borusu. O başta göstermiş olduğumuz bitkiden yine çelikten köklendirme yöntemiyle çoğalttığımız, buraya diktiğimiz acem borusu. Bahçemizin değişik yerlerinde bu şekilde bitkiler mevcut. Peki aklınıza gelmiş olabilir. Yahu bu çiçeğin ana vatanı Amerika kıtası, neden acem borusu denilmiş? Türkiye'ye İran üzerinden girdiğinden dolayı Osmanlı döneminde bu çiçeğe acem borusu, işte boruya veya borozana benzediğinden dolayı da acem borusu denilmiş. Aslında orijinal adı Campsis radicans'tır. Dilimize acem borusu, borozan çiçeği, boru çiçeği, işte trompet çiçeği gibi değişik adlarla geçmiştir. Şöyle bir sıkıntısı var. Bu bitki hem kökleri hem de kolları böyle tabiri uygunsa ahtapot gibi her tarafı kapladığından dolayı binaların hemen dibine dikmek çok uygun değil. Çünkü temele zarar verebilir, binanın beton aksamına zarar verebilir, çatlatabilir. O derece kuvvetli kökleri var ve dalları da son derece kuvvetli, sağa sola sürekli kol atar, sık sık budama yapmak gerekir. Özellikle saksıda, balkonda yetiştiren arkadaşlar sık sık budama yapması gerekir. Zaten budadıkça bu bitkiyi yeniden bir büyümeye, yeniden bir kendini göstermeye tetiklemiş olursunuz. Yeni yeni yapraklar çıkartır ve yeni o yaprakların, dalların en ucunda da yine şu şekilde çiçeklenme alanı çıkartır. Budamak bu bitki için son derece gerekli bir bakımdır. Eğer ki saksıda yetiştirecekseniz saksının yarısına normal bahçe toprağı koyun, diğer yarısını da hayvan gübresi ve pomza taşı veya perlit karıştırarak böyle bir harmanlama yaparak saksıya diktiğiniz zaman son derece besleyici bir saksı içeriği oluşturmuş olursunuz ve o saksıda yıllarca varlığını sürdürür ve su haricinde herhangi bir isteği bulunmadan rahatlıkla yaşar ve sizlere bu şekilde güzel çiçeklerini gösterir. Bakın yine bahçemizin değişik köşelerindeki acem borularını sizlere gösterelim. Yine orada acem borusu var. Çiçeklerini açmış. Bu şekilde çelikten köklendirme yöntemiyle her tarafa dağıttık. Siz de ülkemizin neresinde yaşıyor olursanız olun hiç fark etmez. İster Edirne'de, ister Kars'ta, ister Mersin'de, ister Sinop'ta ülkemizin her yerinde rahatlıkla yetişebilir. Size şiddetle tavsiye ediyoruz acem borusu çiçeğini.
Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Acem borusu, trompet çiçeği, borozan çiçeği, boru çiçeği gibi değişik adları bulunan bu çiçeği ve sarmaşık bitkisini tanıttık. İstediğiniz gibi siz de bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Para vermenize gerek yok. Konu komşuda bir boru çiçeği varsa bir dalını kesip bir saksının içerisine koyarsanız rahatlıkla köklendirirsiniz. Siz de istediğiniz gibi bu boru çiçeği sarmaşığını çoğaltabilirsiniz. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir bitki tanıtımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Koku yok ama görsel güzelliği var. Bu çiçeğin pembesinin kokusu da varmış. Onu da söylemiş olalım.